Herkese selam. Bu hafta Bus ve Send kanallarından bahsedeceğim. Bus ve Send kanalları prodüksiyon ve mix yaparken bizim çok işimize yarayan bir teknik aslında. Prodüksiyonu ilk başladığım yıllarda öğrendikten sonra şöyle bir şeyim vardı projelerime başlarken. Daha sonrasında yaparım, daha sonrasında eklerim gibi bir mantıkla hiç başlangıçta ekleme yapmıyordum. Ama zaman içerisinde prodüksiyonu yaparken projeler çok şişmeye ve proje yavaşlamaya, gecikmeler yaşamaya ve overload olmaya başlıyordu sistem. Daha sonra ben bunu iş akışıma dahil etmeye başladıkça bus kanallarını ve send kanallarını çok daha smooth, çok daha akıcı bir şekilde bir iş akışı oluşturmaya başladım ve projelerim eskisine göre çok daha az büyüklükte olmaya başladı. Eskisine göre çok daha az sistem overload hatası almaya başladım. Daha az C P U yüklendiği için çünkü. Onun için bus kanallarını anlamak ve bunları iş akışımıza dahil etmek gerçekten çok önemli. Teknik olarak şöyle bir mantığı var aslında. Siz ses kanallarınızı alıp bir araya toplayıp başka bir bus kanalına yönlendiriyorsunuz. Ve bu bus kanalında bu topladığınız ses kanallarını bir arada işlemiş oluyorsunuz. Böylelikle ne oluyor? Ayrı ayrı tek tek bütün kanalları ekleyeceğiniz pluginleri tek kanalda ekleyerek aslında bu kadar kanala eklenecek olan pluginleri azaltıp sistemin daha hızlı çalışmasını sağlıyorsunuz. Aslında bir yandan da şöyle bir avantajı da var. Zaman olarak da tasarruf ediyorsunuz. Tek tek diğer kanalları eklemek yerine hepsini bir araya toplayıp tek kanalda ekleme yapmak zaman olarak da inanılmaz tasarruf sağlıyor. Ayrıca şöyle de bir avantajı var. Siz mesela diyelim ki reverb ekleyeceksiniz, delay ekleyeceksiniz. Ayarladığınız bir reverb ve delay ayarları var e, plugin'inizde. Bir kanala eklediniz, öbür kanala da eklediniz, öbür kanala da eklediniz. Hepsi birbirinden farklı reverb'lere sahip oluyor. Ama projenizi bir bütün olarak duyurmak istediğiniz zaman farklı farklı reverb'leri bir araya getirmekle tek bir reverb'i bütün kanallara birlikte eklemek arasında duyum anlamında daha farklı oluyor. Yani aynı odanın içerisindeymiş gibi, aynı yerde kaydedilmiş gibi hissiyatı sendlerle alabiliyoruz. Böyle bir faydası olmuş oluyor. Şimdi nasıl uyguluyoruz? Nasıl bir teknikle bu bus kanallarını kullanıyoruz ve uyguluyoruz? Bunu göstermek istiyorum. Bir proje üzerinden bakalım. Şimdi şöyle, benim burada iki tane kanalım var. Şöyle aynı şeyleri çalıyorlar, farklı enstrümanlar. Şimdi burada bu kanalda reverb var. Bu kanalda da bir reverb var. Şimdi burada iki kanalda da aynı reverb'ü kullanmışım ben. Ee, aslında buna hiç gerek yok. Bir kere iki kanalda aynı reverb'ü koyduğunuz zaman proje daha fazla şişmeye başlıyor. Siz bunu diğer bütün kanallarda aynı mantıkta yaptığınız zaman proje büyüyor, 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 büyüyor. Ondan sonra bir sistem overload olmaya başlıyor. Buna hiç gerek yok. Bunun yerine şöyle bir şey yapmak çok daha efektif. Buraya geleceğiz. Ee, send kısmından burada bus kanallarından bir tane bus seçeceğiz. Burada Logic'te otomatik olarak bunu oluşturuyor. Sonra bunu isimlendirebiliyoruz burada. Reverb kanalı. Bu kanala gelip açtığınız zaman reverb'ü E, buradaki kanaldakini kaldıralım. Buradan yolladığınız zaman bu şekilde buradaki reverb efektini eklemiş oluyorsunuz. Miktarını da ayrıca buradaki e, şu butonla da belirleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada da diğer kanala da gelip buradaki reverb'i sildikten sonra az önce yarattığım reverb kanalını ekleyerek çok daha efektif bir sonuç elde etmiş oluyorum. Böylelikle ne oluyor? Projenin başında bir reverb kanalı oluşturduktan sonra ben burada e, diğer bütün kanallarıma da istersen mesela bir reverb kullanmak istediğimde, diyelim ki bu kanalda da kullanmak isteyeceğim. Mesela burada da aynı şekilde bir reverb var. Bunu burada kullanmak yerine tek bir kanala burada reverb'e eklediğiniz zaman bu şekilde kontrol edebilir hale geliyorsunuz. Bir de aynı zamanda şöyle avantajları da var. Siz bunu yaptığınız zaman e, şuradan mesela sağ tıklayıp bu reverb kanalını create track dediğiniz zaman burada mesela buna ayrı bir kanal elde etmiş oluyorsunuz. Ve mesela diyelim ki ben bu kanala otomasyon yapabilirim. Mesela diyelim ki ben bunun son notasında girmesini isteyeceğim. Son notasında reverb'ünün kendini göstermesini isteyeceğim. Devamında bunu göstermesini istemeyeceğim. Şöyle otomasyonlar da yapabilirim mesela. Ve şu ikisiyle beraber şöyle duyulacak bu. Kreatif bir şey yaratmak amaçlı da aslında burada ayrıca track olarak da bunu yaratabildiğimiz için bas kanallarını çok daha bize geniş bir oyun alanı sağlamış oluyor aslında. Bir başka yöntemse, şimdi burada mesela benim birden fazla vokal kanalım var. Ben bu vokal kanallarını tek tek işlemek yerine aslında bir araya getirerek tek bir şekilde işleyebiliyorum. Onu da şöyle bir yöntemle yapıyoruz. Şimdi burada geliyorum, bütün bu kanalları seçiyorum. Buradan sağ tıklıyorum. Create Track Stack diye bir seçenek var. Bu Track Stack'i seçtiğim zaman Sum in Stack seçmem önemli. Sum in Stack yaptığınız zaman plugin ekleme işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Folder Stack'te plugin ekleme işlemlerini gerçekleştiremiyorsunuz. O yüzden Sum in Stack yapmak önemli eğer mix konusu üzerine çalışacaksak. Bunu create dediğimiz zaman böyle bir bas kanalı elde etmiş oluyoruz. Bu bizim bas kanalımız ol- olmuş oluyor artık. Yani bas altı kanalım benim vokal kanalım olmuş oluyor. Böylelikle ben burada bunu solo yapabilirim. Bunu toplu bir şekilde kısıp açabilirim. Bir kere zaten bunları yapabiliyorum. Bir de aynı zamanda mix yapmak istersem mesela az önce kurduğum reverb'ı buraya getirip bu vokal kanallarına da aynı şekilde kullanabilirim burada. Ondan sonra mesela ben bu vokal için mix yapacağım diyelim ki. İşte kapatıyorum E Q'yla.
Mesela bir kompresörden geçireceğim. Tek tek bütün kanallara geçirmektense toplu bir şekilde burada geçirmek çok daha efektif sonuç veriyor olacak. Mesela hep beraber buna bir satürasyon ekleyeceğim diyelim ki. Hepsini birlikte eklemek istiyorum. Mesela bir reverb daha eklemek istiyorum diyelim ki. Böylelikle ben bu bütün kanalları ayrı ayrı mixlemek yerine toplu bir şekilde mixliyorum. Ha şöyle bir şey olabilir. Diyelim ki mesela burada daha alt frekanslı vokaller var. Bunlar var diyelim ki bunlara ayrı bir E Q uygulamak da isteyebilirim. O zaman bu kanalın içine girip mesela burada farklı E Q da yapabilirim ya da farklı bir şekilde bunu da mixleyebilirim. Böyle bir faydası oluyor. Bunu yaptığınız zaman ben eskiden mesela tek tek bu kanallara plugin ekleye ekleye çalışıyordum. O zaman proje çok şişiyordu. Devamında başka bir kayıt almam gerektiği zaman gecikmeler yaşamaya başlıyordum veya klipler olmaya başlıyordu. Proje çok büyüyor, çok şişiyor ve artık e, hareket edemez hale gelebiliyorsunuz. Bütün bunları gerçekten elimine ediyor ve projenin e, overall'da bütün dosyanın hacmi de daha düşük olmuş oluyor. Bir de Logic'te şöyle bir şey de var. Diyelim ki mix yapmak istemiyorsunuz ama totalde bir gruplama, düzenleme amacıyla da kullanılabilir bu. Az önce gösterdiğim gibi Create Track Stack yine burada e, şuradaki folder stack olarak seçildiği zaman bunu bir düzenleme maksadıyla kullanabilirsiniz. Burada sadece fader'dan ses ayarı yapabiliyorsunuz. Mix kanalı ekleyemiyorsunuz. Ama mesela bu benim F X kanalım olduğu için böylelikle daha derli toplu gözükmesini de sağlamış oluyorum aslında. Ve ben her zaman bu şekilde kanallarım daha derli toplu olsun diye gruplamayı tercih ediyorum. Neyin nerede olduğunu bulmamı e, sağlamış oluyor. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşürüz.